Hocam beni seçin ya. Bunları seçmeyin hocam. Beni seçerseniz garanti veriyorum iyi bir şey olacak. Seçin beni, bunları değil ya. Seçin.
Sen gel Emre. Geç turuncu takıma bakalım.
Çok hevesli görünüyorsun Can. Hayrola?
Hevesliyim tabii oğlum. Takıma seçilmeye çalışıyorum.
Sen mi futbol oynayacaksın Can?
Yok deden.
Can yapma ya. Futbolda nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Bak bu top, tanıdın mı?
Bak bu da kale.
Can saçmalama oğlum. Sen aynı anda iki ayağıyla topa vurmaya çalışan dünyadaki tek topçusun.
Ben şimdi bir futbol oynayayım da siz kimle dalga geçtiğinizi görün. Hocam beni seçer misiniz ya? Lütfen, hayat memat meselesi.
Ama Can, sen futbolda pek iyi olmadığını söylemiştin. Mesela eskrimde daha iyisin. Aikido'da iyisin. Ama futbol?
Ya hocam diğer sporlarda başarılı olan bunda da başarılı olur. Ya bir şans verin hocam ya. Ben de dalga geçtiler. Ben onları göstereyim sahada.
Peki o zaman. Göster marifetini bakalım.
Adamsınız hocam ya, adamsınız.
Ay güzelim benim. Ulan hadi bir umut.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar
Ulaştırmıyorlar operatör bacım, ulaştırmıyorlar. Ulaştırmıyorlar. O babası yok mu babası? Ben onun o babasının gelmişini, geçmişini, yedi ceddini, ölüsünü, dirisini ta...
Musti, ben geleceğim birazdan. Ayrılma bir yere, tamam mı?
Tamam Yaren abla, ben buradayım.
Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter durnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime alsam seni, sineme sarsam seni.
Musti!
Oo Osman abi, ne haber?
İyi koçum. Yaren ablan nerede?
Yok ya, müşteriye çiçek bırakmaya gitti.
Bu mektubu Yaren ablana ver.
Tamam abi.
Açıp okumak yok ama.
Hiç öyle şey olur mu Osman abi ya?
Okursan?
Allah belamı versin okumam ya.
Tıt! Bela okuma. Kesmedi beni bu. Okursan Beşiktaş küme düşsün mü lan?
Oha abi ya sen ne diyorsun?
Musti uzatma.
Tamam ya. Üf.
Tamam ne?
Okursam Kartal küme düşsün.
Ha şöyle.
Şş, bak buraya.
Buyur abi. Çiçek mi?
Yok. O az önceki herif Osman. Ne konuştunuz?
Hiç ya Osman abi mahalleden uğramış öyle.
Bir şey verdi sana gördüm.
Bir adres ya.
Ne adresi ver bakayım.
Şu önceki siparişin adresi neredeydi ya? Vallahi abi işte burada ya. Bir sipariş. Osman abi adresi verdi sadece.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Al. Çakal.
Yürü başka kapıya.
Vermem seni kendime, alsam seni sineme, sarsam seni çayırda buldum seni, ellere vermem seni kendime, alsam seni sineme, sarsam seni.
Ne oldu lan sana? Yıldırım falan mı çarptı başına?
O nasıl bir gol oğlum?
En son Neymar atmıştı vallahi.
Kusura bakma ya seni fazla hafife almışız. Ya tamam çocuklar ya çok abartmanıza gerek yok.
Musti, arayan soran var mı?
Var.
Kim?
Osman abi.
Ne zaman?
Sen gittikten hemen sonra sana bir mektup bıraktı.
Okudun mu lan sen bunu?
Allah belamı versin okumadım. Osman abi çok ağır yemin ettirdi.
Onur Bey, Sibel Hanım geldiler.
Sürpriz!
Hayırdır Sibel?
Böyle bomba gibi düşeyim ortama istedim. Evde boru patladı. Tesisat falan her yer birbirine girdi. Ben de tadilat bitene kadar burada kalırım diye düşündüm. Ne yapsaydım Onur? Koskoca ev dururken burada otele mi gitseydim?
Bir haber verseydin.
Yani böyle apar topar çıkınca. Can, ne haber?
Hiç işte idare ediyoruz.
İyi. E ben eşyalarımı yerleştireyim o zaman.
Bu işin sonu kötüye gidiyor Mahmut Baba. Bak baba diyorum.
Sağ ol, sağ ol evladım da. Ya ne oldu ki?
Bu Osman hergelesi bırakmıyor hiç Yaren'in peşini. Bugün çiçek tezgahına gittim, yine oralardaydı.
Yaren'le mi?
Yok, Yaren yoktu. Çırak vardı. Ama bir kağıt uzattı çırağa. Mektuplaşıyor olabilirler.
Oo Cancığım. Çok klas hareketler bunlar.
Öyledir.
Sen futboldan da mı anlıyordun?
Evet. Gel istersen senle de oynayalım.
Aa, oynayalım.
Atıyorum, hazır mısın?
Hazırım. At.
Aa, ah, pardon. Kaza. Ah, çok acıdı.
Sade yüzüne değil sesine de hasret kaldım be Yaren. Of ulan nasıl kader bu be?
Ee, ne oldu kızım bu? Meleğin ameliyatı nasıl geçmiş?
İyi geçmiş baba, çok şükür.
Sen nereden duydun?
Şeyden, Perihan abladan. Melek ablanın komşusu.
Ha, Perihan doğru ya. Osman? Ne oldu kızım? Bu soru pek hoşuna gitmedi galiba. Dolanıyor mu İtalyan peşinde?
Hayır baba, dolanmıyor.
Ha, sen de buna inanayım diyorsun ha? Şu nişan meselesini bir an önce halletmemiz lazım.
Nişan nişan olmayacak baba. Ben Hayati ile nişanlanmayacağım.
Olacak kızım olacak. Bak göreceksin nasıl olacak.
Baba, Hayati gibi bir adamın benim hayatımda yeri yok.
Bak kızım. Eğer ben senin babansam, eğer sende şu kadarcık bir hakkın varsa bu nişan olacak. Bunu kafana iyice sok. Anladın mı?
Aa, ay çok fena geldi top.
Ah be oğlum. Biraz dikkat etsene.
Kazaydı. Kendisi oynamak istedi zaten. Nereden bileyim acemi olduğunu?
Ay bir Muslera değiliz herhalde.
Sen nereden biliyorsun Muslera'yı ya?
E transferlerden çok para aldı. O kadar para kazanan adam tanınmaz mı?
Sibel, bir şey yok o kadar.
Ay Onur ya şişmez inşallah ya. Ah.
Hoca! Hoca! Heh.
Hayırdır Osman bu saatte?
Hocam bir maruzatım olacaktı da.
Bu saatte mi be oğlum?
Hocam kusura bakmayın eşeklik ettim de.